Burası Tayland'da bir A V M'nin içerisi. A V M'nin içinde böyle yemek yapıyorlar. Değişik değişik kokular da var. O yüzden pek fazla katlanamayacağım. Bazı yerlerden güzel kokular geliyor. Bazılarından değişik kokular geliyor. Bu neymiş bilemedim. Ahtapot mu? Deniz yıldızı mı? Burada sanırım domuz ürünleri var. Hmm, burada yengeç mengeç var. üç yüz bahtmış. Ve taze meyveler var herhalde. Ha, şu meyvenin şeyi. Hayret, burada daha ucuz. Dışarıda yüz seksen bahtı. Burada yüz kırk baht. Burada ananas var. Hmm. Burası böyle işte.
ตอนนี้เหมือนกับ